Katya, sana güzel bir soru gelmiş.
Evet evet.
A- Aklından hamle hesabı yaparken Türkçe mi düşünüyorsun, Rusça mı?
Aklından hamile yaparken Türkçe mi? Şimdi ben üç dil biliyorum. Rusça, Türkçe, İngilizce. Ee, çok enteresan. Ee, bazı kelimeleri bile Türkçe düşünüyorum. Bazıları İngilizce, bazıları Rusça.
<laughs>
Bazen mesela e, Avrupa'ya gittikten sonra e, biraz Türkçe unutmuş gibi oluyorum. Yani hep İngilizce olarak düşünüyorum. Bazen tam tersi oluyor. Fazla Türkçe konuştuktan sonra İngilizce kelimeleri bulamıyorum. Ama hesabı ben hiç e, hiçbir dilde <laughs> düşünmüyorum. Yani tamamen satranç hesabını düşünüyorum. Yani bun, bunun için bir dil gerekmiyor, değil mi? Ama tabii ki hata yaptıktan sonra kendim
Ama mesela şöyle düşünmüyor musun? Yani aldım aldı geldim gel üf, bunu kim hesaplayacak? Bunu geç şuna bak filan hani buraları mesela içten konuşuyorsun ya kendi kendine.
yok. <laughs>
Onları hangi dilde düşünüyorsun? Konuşmuyor musun öyle?
Ben kendim kendimle konuşmuyorum genelde.
Oyun sırasında konuşmuyor musun hiç?
Yok, hiç konuşmuyorum. Bazen şarkı söylüyorum kendime ama yok, kendi kendimle konuşmuyorum. Aa tamam, hata yaptıktan sonra mesela hmm, küfür ediyorum İngilizce'de.
<laughs>
Ya da Türkçe'de olabilir. Yani bütün dillerde <laughs> olabilir. Evet, kendime böyle kızıyorum bazen. Ama sen konuşuyor musun e, hesap yaparken?
Ben kendi kendime konuşuyorum genelde galiba.
Ha,
Yani e, mesela bir varyanta giriyorum.
enteresan.
İşte burada hani kazancı artık hani denir Allah kahretsin bunu nasıl görmezsin falan filan sürekli kendi kendime konuşuyorum. Geziyorum mesela Ahmet Adli'nin oyununa bakıyorum. Senin e, ona da biraz e, yani oynayacağı satrancı birazcık içimden saydırıp devam ediyorum. Çünkü onunla, o da bir iki bin altı yüz böyle her gittiğimde bir saatte oyunu kaybetmiş oluyor Katya. Ne zaman gitsem taş geri böyle hızlı hızlı oynamış falan. Ahmet Adli'nin oyununu görüyorum. Öyle ki ben konuşuyorum genelde. Bakıyorum Mert abim yine iyi pozisyon almış. Diyorum mahvedecek rakibini filan. Öyle geziyorum yani.
Hı.
Maçlara bakıyorum. Son turnuvada öyle olmuştu.